Bugün kalbimi eski bir plak gibi öyle çok tersine çevirdim ki. Bazı şarkılar vardır, cızırtılı bir yağmur gününü anlatır. Uzaklarda süren sarı yağmurluklu bir hayat. Deniz bazen kendini kaldırımlara fırlatır. O zaman bir yavru yengece bakan insanların şarkısı olurdu. O şarkının adı. Keşke ismim Iris olsaydı. Keşke ismim herkese. Sarı yağmurluğuyla koşan hayatı anlatsaydı. Bazı şarkılar vardır. Ellerim kocamanlaşır. Tuhaflaşır. İşte bu ellerimle herkese çamurlu şiirler uzatsaydım. Hepsi çok kirli olsaydı Tanrı. Bazı şarkılar vardır, kırmızı akşam sefalarını anlatır. Karanlığın kalbinde yalnız, açmanın acısını. Komşu kadınların basma elbiseli konuşmalarını. Geceyi onlar bahçeye taşırdı. Ben ne zaman öleceğim tanrım, sabah olunca mı? Keşke birkaç dakikayı ipek medinlere sarıp saklasaydım. İrileşen gitgide irileşen ağaç gibi. İsmi nedensizce iri solu veren bir ağaç gibi. Şu odanın ortasında dursam, saat kuleleri dökülürdü Dallarımda tandır Artık sarı yaprakların ölü olduğuna inanmıyorum. Bazı şarkılar vardır, kanıtlarında yağmuru taşıyan, Kelebeği anlatır kırmızı bir çakmak gibi neşeli ölmek olurdu. Bu şarkının adı ardında yalnızca nemli sigaraları bırakmanın acısı. Keşke ismim birisi olsaydı. Keşke ismimin bir anlamı olmasaydı. Herkes çıkarsın kalbini. O çirkin mücevher sandığından ve herkes onu birbirine fırlatsın tanrım. E